Sizde.
Henüz ha. Burada bir yerde daha
Nereden yedin lan?
Bağırma bağırma bak.
Bağırma lan. Kayıt başlattım.
Bu şey değil mi lan?
Tek patron değil.
Oy ben öbürünün kayıttan çıkmamışım ki.
Benim de patronum var.
Diğer Yusuf, teşekkürler abonelik için. Hoş geldin tekrar.
Hadi işaretleyeyim gidelim.
Zaten
Ne diyorsun ya?
Mustafa abi ve oğlu Murat abi ya. Map'in en ucuna işaret etti.
En boş orayı gördüm. Ama oraya da giden var.
Vardır tabii canım.
Valla açtım paraşütü, Hakkari'nin H'sine de bastım gidiyor eleman.
Ama öyle hızlı gitmiyor işte.
Acelem yok, kahve içiyorum.
Solumda bir kişi gidiyor oraya. Aynen. Ama çabuk düşecekler. Onlar alttaki evleri aldılar.
Geldi yanına.
Ben direkt aldım içeri.
Geldi yanına, yanına geldi, biri geldi. Bir kişi içeride sizde.
Ne oluyor lan burada? Adam dışarıda.
Vay.
Dünya var mı? Ben işkence çekmişim televizyonda ya.
<laughs> Monitöre mi geçtin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adamlar üst katta.
Kolay gelsin gençler.
Eyvallah.
Eyvallah Ferhat'ım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz abi?
Yalan dolan seni sormalı.
Farklı yük.
Birini aldım ben.
Arka arkaya geliyoruz.
Burada da var.
Çıkalım abi. Beklemeyelim. Hadi Salim'im.
Ne oynuyorsunuz siz ya?
Getir oraya.
Bırak bir şey.
Diğerleri yancı.
Ya şeyde köprü. Bir de burada.
Altında var.
Geliyorum ben birazdan.
Köprü var, aşağısı var.
Burada var.
Evin altında mı bu?
Olabilir.
Ben alt kattayım ben, evde kimse yok. Tekrar eve girdim.
Ara katlarda bir yerde abi.
Bir tane ibne buradaydı.
Radarda da görünmüyorlar ya.
Az önce göründü, kayboldu.
Ya da üstten düşüyordu.
O da olabilir.
Şu yan evimiz var bak.
Hatta şurası var. Oynayacağım mı oraya? Köprüde bak.
Oynadım bile.
Markladım bak sana.
Şuraya oynadım.
Köprünün üzerindeydi, markladı.
Gördüm.
Direkt arabanın arkasına yattı.
Hangisi?
Gördüm.
Köprü mü kırık?
Aynen. Arabanın oradaki düştü.
Benim altın var. Beyler şu var. Bitirmesin beni. Çabuk.
Geldim geldim geldim.
Ya abi radarda görmüyor musunuz siz alttaki altı? Orada radarda adam var, köprüyle mücadele ediyorsunuz ya.
Ay, ben bir sonraki ev zannettim de ona gittim kankacığım, kusura bakma. Markını görmemişim.
Ben sonradan fark ettim onu.
Ben bir gerideki ev zannettim.
Neyse. Beni çekersiniz artık.
Arıyorum.
Sinan Bey.
Parası var zaten, çekilir.
Bay bay.
Kulaktayım.
Alamazsan alacağım ben seni.
Allah Allah.
Kırmızı var bende.
Bende de var aynısı.
Abi direkt oraya geliyorum ben drop'uma. Şu evde yanlış hatırlamıyorsam. Yok.
Loadout'una da inebilirsin.
Şu.
Şu ev miydi?
Bak markladım.
Şuydu.
Aynen.
Aynen.
Oğlum köprü altı möprü altı sıkıntı RJ.
Mermilerim de gitmiş.
O mermi gider ya.
Gel gel yanıma doğru gel. Bak mermilik var burada.
Ha okey geldim.
Sniper olan var mı lan? Şuraya mermi attım bayağı 16 tane.
Var var, benim mermilerim var ya. Bıçak isteyene bıçak var. Throwing knife.
Salim abi o MCRP mi?
Aha. MCPR.
O zaman herkes tamamsa götün götün alana doğru.
Şeyde Kronen galiba değil mi?
Evet.
Ne dedin?
Hadi
He, en
AR Kronen mi?
alana doğru.
drop'a doğru gideyim ben.
Bir daha söyle.
Ama gerçi drop'a ihtiyacım yok ya.
AR diyorum Kronen mi?
Aynen. Sniper Squad şey olarak ayarladım onu da. Sport.
Ben Sniper Sport olarak.
Aha.
Ah, yaramış ki sana da ya.
Binaya doğru oynayalım mı?
Temiz duruyordu. Baktım oraya da.
Oynayalım abi.
Tamam, oradan etrafı keseriz ya. Gerçi bende güzel para var. Market var mı lan? Market uzakmış. 100 metre.
Şurada var.
Ne var?
Market 100 metre, 150 metre.
Böl parayı. Parayı böl kanki.
Tamam, siz yukarı çıkın. Bir bakın bakayım markete doğru. Ben de götüm gideyim.
Ben seninle geliyorum. Ben seninle geliyorum.
Tamam.
Seni yalnız komam.
O tam ortadaki market var ya, cins.
Kafa.
O bu.
Aynen.
Zeryüz burada Zeryüz.
Yok.
Geri kadar git.
Ege şunu kafana tak ya.
Kafamda abi zaten.
Vallahi zor duyuyorum lan seni.
Kısmışsındır belki ondan.
Bir UAV çekiyorum.
Çak abi UAV'yle. Görelim etrafımızdakileri.
Hem
Temiz. Şura var.
Bak burada
Oo bak burası var.
şurada var.
O zaman ne yapalım?
seçim yere basalım. Böyle boş boş bekleyeceğimize.
Market tarafı size geliyor. Bak market tarafı size geliyor. Sniper'larla kesin abi onları.
Gördüm.
Hemen sıkmasaydınız.
Tamam.
Yaklaşalım. Dur. Ben de tepeden oynuyorum onlara.
Şu olmaz ya. Kırık. Burada kırık var bir.
Down biri.
İki kırık.
Ben koşuyorum
Paket borçuna sıçayım ya.
Totem var mı abi?
vallahi. Logar uzağım. Ona göre oyna. Koşuyorum.
Burada.
Burada içeride.
Yedi o benden. <clears throat>
Abi down ettiğim ölmedi henüz ha. Burada bir yerde down ettim.
Nereden yedin lan?
Salim abi armor bas.
Bağırma lan.
Salim abi armor bas.
Nereye bakacağım?
Burada. Team wipe.
Nice.
Kral var, hemen önümüz kral. Size doğru koşuyor. Koşuyor. Gördüm onu.
Koşuyorum ben de.
Düştü.
Marklayın.
Düştü düştü.
Sorgula bari.
Maskeleri alın abi.
Bak bu tarafa adam düştü. İşaretledim.
Alan sıkıntılı bize.
Evet. Abi o zaman ne yapıyoruz? Soldan mı oynuyoruz?
Markları bir kaldırın. Komple bir markları bir kaldırın abi. Ona göre tek bir mark atalım.
Direkt alanı oynayalım ya. Solu sağa geç.
Şeye doğru. İlk bir UAV falan alalım.
Evet,
Ortadan.
Tamam sen.
geçerken bir şeyler alalım.
Araba mı geldi? Ha yok.
Bende UAV parası var.
Bende de var. Selfie olmayan selfie alsın.
Evet, bende var zaten.
Gerçi bende de selfie yokmuş.
Aynen, biz birer tane self alalım seninle Salim abi.
Ben size para atacağım. 3000 lira.
Para.
Al, attım ben.
Geldim.
Ben bir UAV aldım.
Aa bak buraya attım para 3000 lira.
Ben self aldım abi.
İyi gireceğim mi oyuna?
Önümüz temiz gibi duruyor ama.
Kanka girelim, sıkıntı yok.
Alana gidelim, alana yetişemeyiz bak.
Mustafa'yı bekliyordum işte. Nerelerde o?
Bir içeri kadar gideceğim dedi de bir WhatsApp'tan yazsana be.
Biz gidiyoruz abi, sen yoksun.
Telefon benim yanımda değil.
Nerede?
Şarjdaydı en son.
Kulağa giden vardı değil mi? Mustafa alsana bunu.
Alıyorum.
Şunu alabilirsiniz.
Munition box var bende fazladan.
Şu an benim ihtiyacım yok.
Ben bir UAV çaktım burada.
Önümüzdeler, çadırlardalar.
Hemen sağımız var.
4'te biri var. Artık 1 mi 4 mü?
Önüne doğru oynuyorum. Yani şuralara doğru oynayacağım.
Hemen yolun sağ tarafında zaten.
Tamam.
Arabaya doğru oynayalım biz. Arkamız var, arkamız var.
Çatıda bu. Evet, arkamız var. Var mı bir UAV daha?
Döndünüz mü siz arkaya? Bende yok.
Hayır hayır, ben 4 numarayı oynuyorum. 4 numarayı oynuyorum.
Bende yok. Bir tane vardı, bastım. Araba var. Binanın içinde herif roket attı.
Aa, uçuyor, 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 uçuyor.
Down abi.
Lan bir tane mermi değmez be.
Helal sana Logan.
Burada biri var.
Şunu al, şunu alın abi biriniz.
O ne?
Bunu alın.
İşaretledim oraya.
Bunu alın, bunu.
İşaretinizi görmüyorum arkadaşlar. Adam kaçıyor.
Sniper atıyor bana.
Kamyonla kaçıyor herif.
UAV açayım mı?
Aç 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 aç.
Aç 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 abi, aç.
Nereye gitti lan bu benim yanımdaki?
Buradalar.
Altımız var. Bize doğru geliyorlar. Kamyon tarafı. Ama yo yo, gazdan gelenler var bak abi. Gazdan gelenler var.
Burada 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 burada. Gazdan gelen birini aldım ben. Araba gitti.
Bir tane daha geliyor. Burada bir şeyler yaşadılar onlar ama. Şu şeye doğru oynuyor muyuz? Marketten gelenlere.
Abi buradan gelecekler bak. Market var.
Onlar zipline'la da gitmiş olabilirler mi ya?
Abi biri down burada. Yeşilde biri down.
Biri kırık, geri kaçtı buraya. Atladı arkaya, binanın arkasına atladı. Alan geliyor. Alandan çıkmamız lazım.
Birini bitirdim ben, çektim.
Beyler geri gelin beyler.
Biri burada önümde.
Alan sıkıntılı.
Biri de arkamdan geliyor.
Şuradan gidiyorlar. İşaretimden gidiyorlar bakın. Alan geliyor, hadi go. 4 numara hadi. Sinan abi sağından çıkacaklar Sinan abi.
Sırtımızda. Çadırlar var, çadırlar var. Şey koydu. Mayın attı, mayın.
Evet.
Cluster mayın attı çadırlara. Arka sıkıyor.
Kırık o.
Arka çıkacak, mecbur çıkacak.
Bekliyorum. Çıktı.
Atladı. Bir kişi geçti, bir kişi geçti.
Bravo.
Geliyor.
İki kişiler orada. Düşmedi. Sisin içinde.
Bakıyorum.
Çıktı.
Abi minişin lazım.
Öbürünü de ben aldım.
Minişin lazım Salim abi.
Açıyorum.
Dikkat edin gençler. Şuradan sıkan var.
Adam burada.
Önümüzden adam kaldırdılar.
Sağ taraf var, sağ taraf var.
Adam burada.
Sağa sal. Çadırlara dal. Çadırları bitirelim.
Dönler onlar.
Down.
Buradaki kişi bitti.
Nice. Havada bak, havada.
Armordayım.
Adam kaldırmayı oynayacak o.
Arka var, arka var, arka var. Direkt arka var.
Buradaki adam kaldırmayı oynayabilir.
Tamam ben buradayım.
Bak burada adam vardı ha. Oradan sıktı bana.
Burada geliyor.
Sürüyor bu arkadaki.
E düş artık be. Başkası mı var?
Öldü mü lan o?
O be aldım aldım aldım, birini aldım.
Tamam. Şu markları bir toparlayın da ya. Ne olur her tarafta mark görüyorum.
Abi sanki burada adam var ya.
Bunda mı?
Sniper atıyor, sniper.
Nereden yiyorsunuz abicim?
Düşmedi ya la.
Ben önlerine kırıyorum.
Arkaya düştü bir kişi.
Solumuzda.
Logar arkaya düştü bir kişi. Dikkat et.
Tamam ben bakıyorum ona doğru.
Sağ taraftan sniper atıyor.
Burada bir takım var. 200, 250 bir takım var.
Abi en alttan oynuyorum. En arkadan oynuyorum onlara.
Hala 30 kişi var ama dikkat edin.
ARS olan varsa biraz verebilir mi?
Düştü sayılır la o. Düşmedi.
Al şuraya biraz attım, çok az.
Bende de yok.
Al biraz daha attım.
Sen nasıl düştün la?
Bana atıyorlar halen daha.
Kaç abi bize doğru?
Tam pozisyonumuz iyi. Biraz erimesini bekleyin. Hala şey var.
Munition var. Munition açıyorum.
Aç aç.
Aa solum bakıyor.
Arkamız var.
Aynen.
Arka.
Kalkanına sokayım seni.
Kalkan ne olunca kırılıyor?
Selamünaleyküm.
Bomba atarsan kırılır. Aleykümselam.
Aleykümselam.
<clears throat>
Tam öldü o.
Şuradan çıkacaklar bak. Kimse orada. 274.
Down.
Ne yapıyorsunuz mübarekler?
Bunu çektim.
Yalan dolan.
Nice.
Bravo be.
Geldim, evdeyim bu akşam.
Direkt önümüz var. Direkt önümüz var.
Bak gel.
Direkt önümüz var.
Oraya mı oynuyorsun? Tamam geldim, bekle. Oğlum çok açıktan gireceğiz oraya gidersek.
Ben birini down ettim.
Kırdım ama düşmedi.
Armor'dayım.
Ama aldım abi onu, aldım abi.
Aa!
Öldün mü?
Öldüm.
Çektim.
Adam kamyonun arkasında. Benim cesede doğru bakın, kamyonun arkasında.
Önümüz de var direkt ya.
Yerimiz çok güzel aslında da.
Yakında adam öldürürseniz haber verin. Silahım yok.
Abi şurada da.
Ben de sıkıntıdayım.
Bombalayın abi, bombalayın abi. 4'e 4 kaldık. Ölmeyin ha.
Vallahi nakım şu anda. Size doğru sürünüyorum.
Aslında orası çocuğu gördü.
Arkandayım.
Biri down.
Salim arkandayım.
Abi alanı bize verdi.
Neredesin lan?
GG.
Helal be.
Elinize sağlık. Güzel oyun oldu.
Kayıt aldık. Güzel.
Ulan hep çalmışsınız benden. Garibim.